Soru bir. Kazazedelere baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Hava yolunu açmak. B. Kalp masajı yapmak. C. Kusmayı sağlamak. D. Bilinci değerlendirmek. Doğru cevap A. Soru iki. Çarpışma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcuların ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sisteminin adı nedir? A. Hafızalı koltuk. B. Otomatik hız kontrol. C. A B S fren. D. Hava yastığı, airbag. Doğru cevap D. Soru üç. Kırmızı ışık yanması, yolun trafiğe kapanması, yetkililerin dur işareti vermesi seyir halindeki taşıtların yukarıda verilen faktörlerle durdurulmasına ne ad verilir? A. Duraklama. B. Park etme. C. Durma. D. Trafikten men. Doğru cevap C. Soru dört. Satın alınan veya gümrükten çekilen aracın yeni tescilinin yapılabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaptırılması zorunludur? A. Mali sorumluluk sigortasının. B. Araç teknik muayenesinin. C. Servis bakımlarının. D. Kasko sigortasının. Doğru cevap A. Soru beş. Kalp ve kan damarları vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? A. Sinir sisteminde. B. Sindirim sisteminde. C. Dolaşım sisteminde. D. Solunum sisteminde. Doğru cevap C. Soru altı. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini yasaklar? A. Park etmeyi. B. Sağa dönmeyi. C. Sola dönmeyi. D. U dönüşü yapmayı. Doğru cevap B. Soru yedi. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insanda, normal nabız, kalbin dakikadaki atımı, sayısı hangi değerler arasında olmalıdır? A. kırk ila elli, B. on ila yirmi, C. altmış ila yüz, D. yüz ila yüz yirmi.
Doğru cevap C. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi, yaralı taşımalarında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? A. Kazazedeyi mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. B. Kendi can güvenliğini riske atması. C. Yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden kaçınması. D. Kazazedenin baş boyun gövde ekseninin korunmasına özen göstermemesi. Doğru cevap C. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi omurga yaralanmasına bağlı olarak meydana gelebilir? A. Saç dökülmesi. B. Ağızdan köpüklü kan gelmesi. C. Bedensel aktivitede artma. D. Yaralanma bölgesinin alt tarafında felç. Doğru cevap D. Soru on. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan şoförlerin dört virgül beş saat devamlı araç kullandıktan sonra en az kaç dakika dinlenmeleri gerekir? A. yirmi beş, B. yirmi, C. otuz beş, D. kırk beş. Doğru cevap D. Soru on bir. doksan kilometre saat hızla seyreden bir aracın, önündeki araçla arasındaki mesafe en az kaç metre olmalıdır? A. kırk beş, B. otuz beş, C. elli beş, D. altmış beş. Doğru cevap A. Soru on iki. Uyuşturucu veya uyarıcı madde aldığı tespit edilen sürücü hakkında aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? A. Sürücü belgesi altı ay süreyle geri alınır. B. En sağ şeritten gitmek koşuluyla araç kullanmasına izin verilir. C. Sadece para cezası verilir. D. İdari para cezasının yanı sıra sürücü belgesi beş yıl süreyle geri alınır ve Türk Ceza Kanunu hükümleri uygulanır. Doğru cevap D. Soru on üç. Aşağıdaki organlardan hangisinin yaralanması durumunda öksürme ile ağızdan pembe köpüklü kan gelir? A. Akciğer. B. Mide. C. Dalak. D. Karaciğer.
Doğru cevap A. Soru on dört. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. üç ve dört numaralı taşıtlar tali yoldadır. B. bir ve iki numaralı taşıtlar ana yoldadır. C. üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. D. bir, iki, üç ve dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Doğru cevap C. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi çevreye duyarlı bir davranış değildir? A. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde trafiğe çıkılmaması. B. Sigara külü ve izmaritlerinin veya başka şeylerin yola atılıp dökülmesi. C. Bir yere giderken toplu taşıma araçlarının kullanılması. D. Sürücünün en kısa ve en uygun yolu kullanması. Doğru cevap B. Soru on altı. Ağızdan ağıza suni solunumda, verilen hava miktarının yeterliliği kazazedenin hangi durumundan anlaşılır? A. Vücut sıcaklığının azalmasından. B. Nabız sayısının azalmasından. C. Yüzünün sararmasından. D. Göğüs kafesinin yükselmesinden. Doğru cevap D. Soru on yedi. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli, yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad verilir? A. Sara krizi. B. Koma. C. Bayılma. D. Ateşli havale. Doğru cevap C. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi, kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerinden biri değildir? A. Uzun yolculuklar ve yorgunluk. B. Alkol ve madde bağımlılığı. C. Tehlikeye atılmaya hazır kişilik yapısı. D. Olumsuz hava şartları ve yolların bozuk olması. Doğru cevap D. Soru on dokuz. Noterler tarafından yapılan satış veya devir işlemlerinin bildiriminden itibaren, kaç aylık süre içerisinde ilgili trafik tescil kuruluşu tarafından yeni malik adına araç tescil belgesi düzenlenir? A. dört, B. iki, C. üç, D. bir.
Doğru cevap D. Soru yirmi. Önündeki aracı seksen kilometre saat hızla takip eden bir sürücü, arada en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? A. otuz, B. yirmi, C. kırk, D. elli. Doğru cevap C. Soru yirmi bir. Hiçbir toplum yirmi dört saat trafik zabıtası tarafından denetlenemez. Toplum yararına kesintisiz denetim ile mümkündür. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Trafik cezası. B. Trafik terörü. C. Trafik adabı. D. Trafik müfettişi. Doğru cevap C. Soru yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir? A. Bilinç seviyesinin artması. B. Kan basıncının düşmesi. C. Cildin soğuk ve nemli olması. D. Dudak çevresinin morarması. Doğru cevap A. Soru yirmi üç. Buzlanmanın olduğu yolda sürücünün hangisini yapması doğrudur? A. Takip mesafesini artırması. B. Viraja sert girmesi. C. Takip mesafesini azaltması. D. Ani fren yaparak durmaya çalışması. Doğru cevap A. Soru yirmi dört. Aşağıdakilerden hangisi motor harareti yükseldiğinde yapılması gereken işlemlerdendir? A. Motor stop edilerek soğuk su ilave edilmesi. B. Motor üzerine su dökülmesi. C. Kaloriferin sıcak konumda çalıştırılması. D. Motor stop edilerek soğuk antifriz ilave edilmesi. Doğru cevap C. Soru yirmi beş. Trafik kazasına karışan sürücü yaralanmamış ise aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Yolu hemen trafiğe açmak. B. Akan trafiği kontrol etmek. C. Kaza ile ilgili iz ve delilleri yok etmek. D. Işıklı işaret veya yansıtıcı cihazları koymak.
Doğru cevap D. Soru yirmi altı. Aşağıdaki yerlerden hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Dönemeçlerde. B. Sol şeritte. C. Yaya ve okul geçitlerinde. D. Duraklara otuz metre mesafede. Doğru cevap D. Soru yirmi yedi. Şekildeki kazada hangi numaralı araç sürücüsü asli kusurlu sayılır? A. bir, B. üç, C. iki, D. dört. Doğru cevap C. Soru yirmi sekiz. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? A. Yeşil ışık yanıncaya kadar durmalı. B. Durmadan, dikkatli geçmeli. C. Durmalı, trafik uygunsa devam etmeli. D. Yavaşlayıp, yolu kontrol ederek geçmeli. Doğru cevap C. Soru yirmi dokuz. Araç için gerekli elektriği üreten parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Alternatör. B. Kondansatör. C. Distribütör. D. Marş motoru. Doğru cevap A. Soru otuz. Araçların güvenli bir şekilde yavaşlamasını, durmasını ve sabitlenmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş sistemi. B. Fren sistemi. C. Ateşleme sistemi. D. Süspansiyon sistemi. Doğru cevap B. Soru bir. Motor soğutma suyu sıcaklığını sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir? A. Yakıt göstergesi. B. Şarj göstergesi. C. Hararet göstergesi. D. Fren hidroliği göstergesi. Doğru cevap C. Soru iki. Bir sürücünün, emniyet kemeri kullanmaya özen göstermesinin esas nedeni ne olmalıdır? A. Trafik kazalarında koruyucu önlem olarak görmek. B. Araçta bulunan uyarı sistemini susturmak. C. Denetimlerde problem yaşamamak. D. Ceza almaktan çekinmek.
Doğru cevap A. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması, karayollarında motorlu taşıt kullanabilmek için zorunludur? A. Motor tamirciliği eğitimi almak. B. Yeni bir iş kurmak. C. Kasko sigortası yaptırmak. D. Aracın cinsine uygun sürücü belgesi almak. Doğru cevap D. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi, araç geçmede uyulması gereken kurallardan biri değildir? A. Karşı yönden gelen trafiği kontrol etmek. B. Başka araç tarafından geçilmiyor olmak. C. Öndeki aracın işaretini beklemek. D. Geçmeden önce sola dönüş ışığını yakmak. Doğru cevap C. Soru beş. Şekildeki trafik işaretine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yol yüzeyi arızalıdır. B. Yoldan yavaş geçilmesi gerekir. C. Yolda tümsek vardır. D. Yolda yapım çalışması vardır. Doğru cevap D. Soru altı. Bulantı ve kusma olması, burun ve kulaktan kan gelmesi, göz bebeklerinin farklı büyüklükte olması yukarıda verilen belirtilerin bir kazazedede görülmesi hangi durumda olur? A. Baş yaralanması. B. Dalak yırtılması. C. Akciğer delinmesi. D. Kalp spazmı. Doğru cevap A. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi, aracın elektrik sisteminde kısa devreden ve aşırı yüklenmeden dolayı oluşabilecek hasarların önlenmesi için kullanılır? A. Sigorta. B. Buji. C. Ampul. D. Enjektör. Doğru cevap A. Soru sekiz. Sürücülerin dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi. B. Dönüş yönüne göre uygun şeride girmesi. C. Geçiş hakkı kurallarına uyması. D. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermesi.
Doğru cevap D. Soru dokuz. Şekildeki kavşakta aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. üç numaralı aracın sola dönüş yapması. B. bir numaralı aracın sola dönüş yapması. C. iki numaralı aracın sağa dönüş yapması. D. bir numaralı aracın durmadan kavşağa girmesi. Doğru cevap D. Soru on. Ailesi ile birlikte yolculuk yapan bir sürücü, aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını da tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü, hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte aşağıdaki değerlerden hangisini yerine getirmemiş olur? A. Bencillik. B. Sorumluluk. C. Hırçınlık. D. Hoşnutsuzluk. Doğru cevap B. Soru on bir. Işıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışık, ikaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir? A. Kırmızı ışık. B. Yeşil ışık. C. Sarı ışık. D. Kırmızı oklu ışık. Doğru cevap C. Soru on iki. Şekildeki bir numaralı aracın saatteki hızı yetmiş kilometredir. Takip mesafesi, saatteki hızın en az yarısı kadar metre olduğuna göre, bir numaralı araç ile önündeki araç arasında en az kaç metre olmalıdır? A. elli, B. otuz beş, C. yetmiş, D. yüz kırk. Doğru cevap B. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden biri değildir? A. Araçların muayenesini yapmak. B. Duran ve akan trafiği düzenlemek ve yönetmek. C. Araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermek. D. El koyduğu trafik kazalarında trafik kaza tespit tutanağı düzenlemek. Doğru cevap A.
Soru on dört. Sürücülerin, kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerleri dışında metre, yerleşim yerlerinde metre mesafe içinde ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Verilen cümlede boş bırakılan yerlere sırayla aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? A. yüz ila yirmi, B. elli ila on, C. yüz elli ila otuz, D. iki yüz ila kırk. Doğru cevap C. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi, öfkeyi başarılı bir şekilde yönetmek için önerilen davranışlardan biri değildir? A. İletişim becerilerinin geliştirilmesi. B. Alaycı ve aşağılayıcı mizaha başvurulması. C. Düşünme tarzının yeniden yapılandırılması. D. Nefes egzersizlerinin öğrenilip uygulanması. Doğru cevap B. Soru on altı. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Sorulan sorulara anlamlı cevap verme. B. Kötü kokulara karşı burnunu tıkama. C. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali. D. Gözleriyle hareket eden cisimleri takip etme. Doğru cevap C. Soru on yedi. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazedeye, tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişiye ne ad verilir? A. Trafik polisi. B. Sürücü. C. Girişimci. D. İlk yardımcı. Doğru cevap D. Soru on sekiz. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken, yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, benzeri yer ve hallerde yakılması mecburidir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Sis ışıklarının. B. Park ışıklarının. C. Yakını gösteren ışıkların. D. Uzağı gösteren ışıkların. Doğru cevap D. Soru on dokuz. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarına ilk olarak nerede başlanmalıdır? A. Ambulans içinde. B. Hastanede. C. Olay yerinde. D. Sağlık merkezinde.
Doğru cevap C. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörülü olma özelliği taşımayan sürücülerin özelliklerindendir? A. Sabırlı davranmak. B. Başarılı iletişim kurmak. C. Öfkeli olmak. D. Kural ihlalinden kaçınmak. Doğru cevap C.